Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni yılın ilk videosu, yani 2025 yılının ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Evet, yaşımızı sallayalım, 25 diyorum. Evet, bugün sizlerle Evil Nun oynuyoruz. Evil Nun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Evil Nun bayağı bir korkunç. Teyzemiz mi nenemiz mi olan bu oyunu hep beraber oynayacağız arkadaşlar. Tırsıyoruz, tabii ki de tırsıyoruz. Hiç oynadım mı? Daha önce hiç oynamadım ama en hafif ufak bilgiler var. Tabii ki de ismimizi yazalım şuraya. İsmimizi yazdık arkadaşlar. Öğretici olmasın. Tamamdır. Evet, kolay yapalım başta. Evet, ilk oynadığımız için kolay olsun arkadaşlar. Rahibe yavaş yürüyor, kötü duyuyor ve seni... Tabii kulaklığımız şu an yok ama yakında alacağım. Evet, ne oluyor? Ailemiz bizi okula mı getiriyor? İşte yurda mı getiriyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Introyu izliyoruz şu an. Evet. Ice Scream'in yapımcıları da aynı bu arada. Yurda geliyoruz. Yürüyoruz. Bir anda bu deli karıyı görüyoruz. Ailemiz gidiyor. Arkamızı döndük mü? Kafamızı gözümüzü kırıyor yani. Niye? Yani niye? Sen niye böyle bir gafillik ediyorsun? Oyunun ilk bölümünü biliyorum nasıl geçileceğini arkadaşlar. Ama tam emin değilim. Evet, ben proyum. İyi olacağım. Siz de iyi olacaksınız. Like atıp abone olacaksınız umarım. Evet arkadaşlar. Rahibe bizi yakalamadan beni gördü. Beni gördü arkadaşlar. Şu an çok tehlikede. Nereden gideceğimi de bilmiyorum.
Bizi gördü mü? Çok sessiz olun arkadaşlar. Her an bizi görebilir. Evet, okulu turluyor. Dolap. Arkadaşlar şu an burada ses yaptık. Buraya geleceğini düşünüyorum. Çıksak mı çıkmasak mı? Hiçbir fikrim yok. Bu arada 2025 yılına girdik arkadaşlar. Yani bir süre video atamadım tabii ki de. Ama nasılsınız? Yeni yılınız nasıl geçiyor falan. Hep yorumlara yazarsanız sevinirim. Buraya benim geleceği yok herhalde, ben çıkıyorum. Ninemiz gelmeyecek herhalde arkadaşlar. O yüzden atlıyoruz. Ve çabucak yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Çok sessiz olmamız lazım. Umarım karşımıza çıkmaz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi. Ben ne dedim? Ne dedim? Gafillik edecek dedim size. Son an bir gafillik edecek dedim. Senin ne işin var ya? Yani easy mode tabii, yavaş da biraz. Bu kadar da saftirik olma. Gelsene. Gelsene karı. Gafil herif ya. Yemin ediyorum arkadaşlar. Neyse şunu bir yere atalım da gelsin. Evet gel artık, gel bebeğim. Gelsene. Cık, gelmiyor ki arkadaş. Wow, geldi. Gel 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 gel. Şimdi şurada sana bir fake atacağız. Evet. Bak. Şimdi talimatlara uyuyorsun. Şuradan gidiş yok oradan. Bu tarafa. Lan yakalanacağız. Sıkıştıracak bizi burada. Evet arkadaşlar, sıkışmadan koştuk. Arkamızda bıraktık onu. Şimdi bunu yukarıdan atacağız. İçindeki anahtarı alıp yolumuza bakacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit aga. Evet, kapımızı açalım. Atalım şunu. Açıldı. Rahibe nereden gelecek lan? Nereden gelecek aga, bir bakalım. Tamam. Yukarıdan gelse ben bir anda atlayacağım. Yukarıdan gelmiyor. Rahibeciğim bak. Onun avradı. Arkadaşlar altıma ettim yemin ediyorum. Bu ne biçim geliş? Bu ne biçim? Görmedim aşağı bakarken orada aklımı çıkarttı ya. Şu an bunu alıp kaçıyor muyuz? Evet, bayağı bir tırstık. Ama kaçacağız bu okuldan.
Paramla. Para buldum. Beleş para. Onun ismi ne yazıyor? Benim ismim ne yazıyor? Allah belanı vermesin senin. Aklımı çık. Aklımı çeldi yemin ediyorum. Bu ne ya? Son gün mü? Ne? Evet arkadaşlar, sanırım öldük. Kaçmam lazım. Kaçmalıyım. Kaçtık arkadaşlar, tamamdır. Bitirdik oyunu abi. Oh. Tırstık biraz ama oyun bitti. Nasıl sizce, korktunuz mu? Ben bir tık tırstım ama kolay kaçtık. Diğer bölümlerini inanın hiçbir şekilde bilmiyorum. Evet, gizli sığınak açılmış. Aga. Gizli sığınak ne? Evet. Oyunun mağazası var. Oyun bayağı gelişmiş bir oyun yani. PlayStation'da bile var oyun yani. Daha ne olsun. Granny'e de gelse. Evet, burada rahibenin kılıçlarını değiştirebiliyoruz. Bize vurduğu şeylere. Burada kafasını ve gövdesini değiştiriyoruz. Böyle yani her şeyin evi falan her şeyi değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Yeni yılda herkese huzurlu yıllar diliyorum. Hoşçakalın.